Ey semavat ve arzın sayısı bilinmez ordularının, mağlup edilmez askerlerinin kumandanı azamı olan Rabbimiz! Asakir-i İslami'yi ve bilcümle güvenlik güçlerimizi dahili ve harici her türlü düşmanlara her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. Görünmeyen askerlerinle, mağlup edilmez ordularınla teyit eyle. Bin yıldır Kur'an-ı Hakîm'in hizmetine bayraktar tayin ettiğin şu milletin muhteşem ordusunu ve vatandaşlarının muazzam cemaatini muvakkat arızalarla perişan etme. Kılıcını ayağını vurdurtma. O nuru ışıklandır ve Kur'an'a yine hizmetkar eyle ya Rabbi. Ve ağlayan alemi İslam'ı yine onlarla güldür. Ya Rab, nesillerimizden İslam düşmanı getirtme. Bizleri İslam fıtratı üzere yarattın, o fıtratı muhafaza edenlerden eyle. Ya Rab, rahmetellil alemin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine rahmetinle imdad eyle. Asar-ı gadab-ı ilahi olan afat ve dalaletlerden muhafaza eyle. Memleketimizi, milletimizi, alemi İslam ve bütün Müslümanları her türlü dahili ve harici düşmanların şerrinden, kahtu galadan, gizli aşikar dinsiz ve hain zümrelerin tasallut ve tahakkümlerinden, semavi ve arazi her türlü musibetlerden muhafaza eyle. Gadre uğramış, zulüm görmüş, görmekte olan, hürriyetlerini kaybetmiş bütün din kardeşlerimizi nihayetsiz lütuf ve kereminle halas eyle. Ya Rabbi, din ve mukaddesat düşmanlarını kendi dertlerine düşürerek, kötü emellerini kendi başlarına makus eyle. Zalimlerin şerlerinden ve takdir buyurduğun bütün musibetlerden bütün ümmetim, ümmeti Muhammed'i ve bizleri lütfunla esirge ya Rab. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ve tekabbel minna kema tekabbelte min ahabbi evliyaike ileyke amin. Elf elf amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.